Meselenin çözümünü Allah'a ve Resulüne bırakmak. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem tayin edip sonra senin verdiğin hükmü içlerinde bir sıkıntı duymadan tamamen kabul etmedikçe inanmış olmazlar. Nisa suresi 65. ayet. Bu ayet, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Zübeyir radıyallahu anh lehine Ensari radıyallahu anh'tan önce bahçesini sulaması hakkında verdiği hüküm sebebiyle inmiştir. Hadis, Muvatta ve diğer muteber hadis kitaplarında yer almaktadır. Oysaki bu hüküm Allahu Teala'nın kitabında yoktur. Sonra bu ayet, onun hükmüne razı olmamanın imandan çıkmak olduğunu belirten ağır bir ifade de içermektedir. Yine Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey inananlar! Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden buyruk sahibi olanlara itaat edin. Eğer bir şeyde çekişirseniz Allah'a ve ahiret gününe inanmışsanız onun halini Allah'a ve Resulüne bırakın. Bu hayırlı ve netice itibarıyla en güzeldir. Nisa suresi 59. ayet. Meselenin çözümünü Allah'a bırakmak, kitaba başvurmaktır. Resulullah'a bırakmaksa, onun sünnetine müracaat etmektir. Allahu Teala yine şöyle buyurmaktadır. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, karşı gelmekten çekinin. Maide suresi 92. ayet. Daha başka buna benzer Allah'a itaatle Resulullah'a itaati ayrı ayrı zikreden naslar vardır. Bunlar Allah'a itaatin konusunun kitabında emredip yasakladığı şeyler olduğunu, Resulullah'a itaatinde Kur'an'da yer almayan ve bizzat kendisinden gelen emir ve nehilere tabi olmak suretiyle olacağını gösterir. Çünkü sünnet, eğer Kur'an'da mündemiç bulunsaydı, o zaman o da Allahu Teala'ya itaatten sayılırdı. Kur'an-ı Kerim'de onun emrine aykırı davrananlar, başlarına bir bela gelmesinden veya kendilerine çok elemli bir azap isabet etmesinden sakınsınlar buyrulur. Nur Suresi 63. ayet. Şatıbi, El-Muvafakat, İslami İlimler Metodolojisi, Cilt 4, sayfa 11-12, 2 Mart Mevlana Takvimi.